Arkadaşlar herkese iyi günler. Ben Electus. Bugün kısaca sizlere bir şeyi aktarmak istiyorum. <laughs> Arel Teş az önce yazmış. Bir de takipçi airdrop gördük ya, daha ne olsun demiş. Bu takipçi airdrop'un ardından mesajlarda çok garip sorularla karşılaştım. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Dilim döndükçe bir iki konuya değinmek istiyorum ki buraya yönelmek isteyen kişiler bazı konulara dikkat etsin ve buradaki verilen enerjinin az bir şey olmadığını kavraması için. Öncelikle geçenlerde karşılaştığım bir airdrop'u anlatıp bu airdrop, ya daha doğrusu bu airdrop ekosisteminde şansın bazen yanınızda olmasının gerektiğini ve her airdrop'u alamayacağınızı göstermek istiyorum. Yukarıda açtım. Orbet Hoca ile Hitli Hoca var. İkisinden görmüştüm galiba. Kanto adında bir tweet atıyorlardı. Ben de bu tweet'i attım. Sonra bir baktım airdrop yapmışlar. Bir sattım. Bu airdrop'tan, daha doğrusu ilk çıktığında satmadım ama sonradan sattım. Yaklaşık 800-900 dolarlık bir kar alma durumu oldu. Bu tamamen şanstı. Takip ettiğim kişilerin ardı ardına tweet atmasıyla ilgili ben de aldım, tweet attım. Benden görüp tweet atan arkadaşlar da kazandı. Biz de kazandık. Hatta bir öğrenci arkadaş da burada benle beraber sattığını, 1400 dolarlık bir kar elde ettiğini gösterdi. İki hesaptan mesaj atmış. Bunlar güzel şeylerdi. Bunlar bu airdrop'un tatlı, güzel, insanın kulağına hoş gelen, cezbeden, insan ve takipçi kazanmak için kullanılabilecek noktası. Ama biz bunların üzerine fazla gitmiyoruz. Çünkü bunlar şans ve umut satmak anlamına geliyor bence. Burada ya bildiğiniz kan ve gözyaşı var. Mesela şu an piyasada birçok insanın bilmediği, değinmediği bir testnet var. Şu an devam ediyor. S-Swap. S-Swap EGLD'nin daha doğrusu EGLD'nin fonladığı bir uygulama. Kendisi swap uygulaması, pool ve stake işlemleri yapacak. Bununla ilgili hem testnetleri oldu hem de onun ardından şu an bir yarışma yapıp kendi sistemlerinin çalışıp çalışmadığını görüyorlar. Şu an burada yaklaşık 3-4 arkadaş ödül kazanacak. Ödül de şöyle göstereyim. Yaklaşık 10.000 dolarlık bir ödül dağıtıyorlar. İlk etkinliklerinde görmüş olduğunuz boy 2 bu. Boy 1 de yapıldı. Bu ilk etkinlikte de ödül kazanmıştık 20 dolarlık filan. Şimdi 10.000 dolarlık ödül dağıtıyorlar ama herkese değil. Şöyle announcement kısmına geleyim. Announcement kısmından da birebir göstereyim size. 5000 dolarmış ama bu 10.000 dolara çıktı. İlk 10'a görmüş olduğunuz gibi minimum 150 dolarlık bir hediye verecekler. <laughs> İlk 25'e girerseniz de 75 dolarlık. Yapmanız gereken işlemler de her gün buradaki görmüş olduğunuz uygulamayı kullanmak. Çünkü günlük olarak buradaki stake miktarlarının ödüllerini değiştiriyorlar. Şurada görmüş olduğunuz APR'yi. Bu da sizin kazanabileceğiniz miktarı arttırıyor. Ve bu da sizi derecede yukarı taşıyor. Bunu yaptıkça ödül kazanıyordunuz. Ve şu anda ilk 25'te 3 tane, hatta ilk 15'te 3 tane Türk arkadaş var. Başından beri onlarla bir strateji belirledik. Ona göre işlemleri yapmaya devam ediyorlar. Bu mesela inanılmaz uzun bir süreçti. S-Swap üzerinden şunu göstermek istiyorum. S-Swap'ta yaklaşık 10 saatten fazla vaktini harcayan bir sürü Türk var.
Ve burada şu an bir airdrop olmayacağı açıklandı. Çünkü bu ekosistemde kendilerinin projesini yöneten ekosistemde böyle bir airdrop yapılmayacağını ve böyle bir stratejilerin olmadığını belirttiler. Sıkıntı yok. Ben hatta kendilerine de yazdım Nate'e. Bu aslında iyi bir durum değil ama sizin tercihiniz dedim. Onların tabii ki kendi tercihi. Burada görmüş olduğunuz gibi rolleri almıştık. İleride faydalı olacağını söylüyorlar. Bu rolleri almak için saatlerinizi verip airdrop kovalamaya o zaman başlasaydınız şu an hiçbir kar veya kazanç elde edememe durumunuz olacaktı. Ama ben hep şunu söylüyorum. Ben kullanmış olduğum sistemlerin hepsine şey olarak bakmıyorum. Airdrop kesin olarak bakmıyorum. Yaklaşık 300'den fazla testnet'e katılmışım Ocak ayından itibaren. Onu da Excel'de dosya olarak gösterebilirim aslında. Özel bilgilerim yazıyor diye göstermedim birçoğunu şimdi. Ve bunların 200'den fazlasına feedback vermişim. Feedback o kadar önemli ki arkadaşlar. Sizin feedbackleriniz doğrultusunda projenin eksik yönleri veya geliştirilebilecek yönleri fark ediliyor. Aslında siz ekosisteme katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Bu bulunmuş olduğunuz feedbackler sonucunda işe giren, o projelerden modluk veya farklı şeyler alıp para kazanan arkadaşlar da var. Ama bu noktaya gelene kadar çok fazla emek vermeniz gerekiyor. Mesela Lexar'la burada Kaptan Fantastik'i söyleyebilirim. Ama burada mesela Lexar'dan örnek vereyim. Lexar birçok paylaşım yapıyor. Bu paylaşımların hepsini yapmanız gerçekten vakit alır. Ama görmeniz için diyorum ne kadar vakit aldığını. Ve onun yanında şöyle bir şey göstereyim. Bakın şu yukarıda görmüş olduklarınızın hepsi testnet. Bakın ya node testnet'i ya normal testnet. Ve bunların hepsinde %100 bir kazanç yok. Hepsini açayım şöyle. Mesela C-Swap burada. Onun yanında hemen ne var? Açacak. Burada görmüş olduğunuz Tonic'in testnet'i var. Şu an açılmıyor, muhtemelen kapanmış. Aynen. Mesela bunun gibi birçok testnet var. Ve bu testnetlerin airdrop yapacağı net değil. Düzgün yapıyorsunuz, hatalar buluyorsunuz. Bu hataları birçok kişi bulduğu zaman testnet'i kapatıveriyor. Başkasına geçiyor. Aslında zaten bulmuş olduğunuz hatayı belirtmeniz gerekiyor. Mesela birçok testnet bakın Aptos gibi değil. Aptos almış olduğu yüklü yatırımı takipçilerine, ilk kullanıcılarına dağıttı, ödüllendirdi ve bunu bir reklam stratejisi olarak kullandı. Bakın birçok örnek var. Buradaki hype'ı kullanıp airdrop yapacağım deyip yapmayan birçok testnet var. Ama asıl önemli olan nokta benim sevmiş olduğum 1KX var. 1KX dedi ki mesela arkadaşlar, biz herkese airdrop yapmayacağız. Sistemi düzgün kullanmayan, bize feedback vermeyen, düzenli bizi takip etmeyen, TX'ini düzgün yapıp hataları ve güncellemeleri takip etmemiş kişilere airdrop vermeyeceğiz dedi. Bize gelip airdrop hunter'lık yapmayın dedi. Bunu açık açık yazdılar. Bakın emin olun buraya girip emek vermeden para vereceğimi, burada Canto var, Kanto var daha doğrusu, Aptos var. Aptos gibi güzel airdroplar kazanırım diyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok fazla yanılıyorsunuz. Bunu ileride göreceksiniz. Vaktinizi buraya harcamayın diye söylüyorum. Yolun başındayken eğer bu kafadaysanız yoldan ayrılmanız için söylüyorum. Bu bahsetmiş olduklarım mesela normal testnetlerde, platform testnetleri. Size bambaşka bir noktadan bahsedeyim. Mesela Node testneti. Node testnet'in videosunu da çekmiştik.
Mesela bu testnetlerden biri Quicksilver. Yani Quicksilver'a bakın, node testneti bu. Node testneti nedir diye soruyorsunuz ya. Günlerimizi verdik. Bakın yani saatlerimizi verdik. Sonra proje patladı gitti hızlıca çıkacağım diye. Şu anda airdrop'umuz var. Yani node kurduğumuz için bir ödülümüz var. Ama yani şu an nelere gideceği, ne zaman çıkacağı, ne olacağı belli değil. Şu an ortada kaldı. Yani verdiğiniz emeğin her zaman karşılığını alamıyorsunuz. Ondan dolayı bunun altını çiziyorum. Yani bunun basit bir şey olmadığına emin olun. Bakın yukarıda görmüş olduğunuz testnetleri günlük yapıyorum. Benim toplasanız 25 dakika vaktimi alıyor. Ve belli bir rutine oturdum. Hata bulduğumda da o hatayı bulmak için bazen saatlerimi harcıyorum. O çözüm nedir, ne gibi düzeltmeler yapılabilir diye. Yani böyle bir emek sarf edip sonunda %100 ödül alırım diyorsanız node testneti olarak Quicksilver'ı gösterdim örnek. Birçok örnek gösterebilirim. Yani saat bakın çok inanılmaz zor bir node testnetiydi. Birçok insan bırakıp gitti. Kalanlar ödül alıyor derken aslında proje patladı gitti. Onun dışında airdrop yapacağım deyip airdrop yapmayan bir sürü uygulama var. Yani bunu şu andan sonra da kullanacak bir sürü uygulama olacak. Ve videonun sonuna gelirken şuna değinmek istiyorum. Bakın birçok testnet paylaşan var. Ben birçok testneti paylaşmıyorum. Yani gördüklerinizin hepsini yapıp yapmamak size kalmış. Altını çiziyorum. Kimseye burada suç atamazsınız. Hangi konuda atamazsınız? Cüzdanınıza bağlamak noktasında. Bakın arkadaşlar, ana cüzdanla testnet işlemi yapılmaz. Bu benim videom da olsa, babanızın videosu da olsa, akrabanızın videosu da olsa ana cüzdan kullanmayın. Bakın Aptos'la gelen hype sonucunda yine bir sürü dolandırılma hikayesi çıkacak ortaya. Yani cüzdanınızı bağlamayın. Ana cüzdanınızı niye bağlıyorsunuz? Testnet yapacaksanız zor bir şey değil. Yani Martian mesela, gelelim burada bakalım, bir sürü cüzdan şeyi var. Burada Martian'ı mesela açın, 2-3 tane hesap açın. Yan hesaplardan testnetlerine katılın Aptos ekosisteminde. MetaMask'ta mutlaka yan hesaplar açın. Burada aşağıda görmüş olduğunuz gibi benim bir sürü hesabım var. Farklı testnetleri farklı hesaplardan yapıyorum. Kendi cüzdanımı buna bağlamıyorum. Bakın bunun altını çiziyorum ki bana sormuşlar. Çok fazla vaktimi alıyor. Yani zaten bu iş vakit alıyor. Altını çizmek istediğim nokta vakit alması. Vaktinizi alıyor ve sonunda bir kazanç olduğu net değil. Bakın ne kadar vakit aldığını anlatmak istiyorum ki bazı şeyler gözünüzde canlansın. Ben bu videoyu burada sonlandıracağım. Elimden geldiğince hem kazanmış olduğum hızlı airdrop Kanto'dan bahsettim. Yani burada yaklaşık bir 100.000 TL'lik para kazanan arkadaşlar var. Ama bunu şansla kazanıp yeni girdiğinde bunu kazanıp piyasadan çıkan arkadaşlar olduğu gibi bunun çok kolay olduğunu düşünen insanlar da var. Şunu unutmayın ki Kaptan en son paylaşmıştı katıldığı testnetleri. Onun katıldığı birçok testnete ben de katıldım. Yani bu testnetlere katılmak öyle basit şeyler değil ve kazancı garanti şeyler değil. Ve ileride emin olun 1KX gibi testnetlere geldiniz, TX yapıp gittiniz, ödül aldığınız gibi bir şey söz konusu olmayacak.
Aptos gibi her şeye ödül veren testnet sayısı bir elin parmaklarının geçmediğini aktararak videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Videonun altına sorularınızı bırakırsanız cevaplamak isterim. Son olarak videonun sonuna geldiğimizde şuna da değinmek istiyorum. Sizden para isteyip özel grupta testnet paylaşıp sonra da para kazandırdık diyen insanlara paranızı kaptırmayın. Bir sürü güzel insan var Türk ekosisteminde de. Onları takip edip testnetleri yapmaya devam edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videoda testnet nedir noktasında yine sorularınızı cevaplayacağım. Sorularınızı videonun altına bekliyorum. Görüşmek üzere.